Bu gidiyor.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Anlat.
Ramazan abiyle <laughs> Serkan Serkan köfte yapacak.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ramazan abi de
Ramazan abi ben Ramazan'ı ustaya bırakırım ben.
Tamam.
Ustaya mı bırakacağım?
Ya şimdi o, şimdi konu konuşma olsa onun ustası da ben olurum.
Tamam. Ama sen evde yaptığın köfte
Evet.
Ayakla da yoğurabilirdim ben. Bana güvenme.
He.
Gözünün önünde olsun her şey dedim anladın mı?
He.
Bana güvenme. Selamünaleyküm. Heyecanlandım bugün.
Ramazan abi yine tavuk getirmiş.
Getir şunları.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun ha Ramazan abi sen bunu bir silse miydin?
Allah, Allah size razı olsun.
Çok olmaz mı?
Ben onu yapayım da siz yarın kızartırsınız, bugün kızartırsınız. Ben hazırlayacağım sadece onu.
Bu da çok temiz Ramazan abi.
Evet, temiz olmak lazım.
Her şeyi siliyor. Sanayi için çok ama. Ben bunu açamazdım böyle.
Biz kabala yapardık.
Şey köpek burada yok değil mi?
Baba. Yamuk yumuk.
Ya işte incelteceğim başka bir şey.
Bizimkisi yemek olsun değil mi? Yemeği iyi biliyoruz.
O değil de şey Berkay kaçırdı yemeği.
Aynen lan tam da istediği böyle tam da.
Yar,
Vallahi yani bir insan
yarına kalır ona ya.
Ee.
Aynısından. Ben dolap burada çalışıyor değil mi?
Berkay küstü zaten oğlum. Gelmeyeceğim bir daha.
Vallahi de <laughs> niye la?
Vallahi bir daha gelmeyeceğim. O bebeği buldum ya ona benzeyeni.
Niye? He la şey Instagram'da gördüm.
O kız kıskanır ya.
La bebe aynı o la ben o zannettim. Berkay olmasaydı ben o zannedecektim ha.
Aynı.
İkisini, ikisini aynı anda aynı adamla konuşuyor.
Vallahi aynılar. Ben diyor
He la.
O nereli?
şey dedim. Hani böyle triplere giriyordu ya Berkay bak kendini vazgeçilmez sanma. Ha, senin ikizini bulduk dedim. Zoruna gitti çıktı gitti yayında.
Küstü deme mi?
Hemen küstü. Şey diyor bir daha gelmeyeceğim görürsünüz yazdı.
Yazık la öyle deme.
<laughs> küstü la vallahi küstü. Lan bebe de aynısı.
Gelir gelir.
Hatta bebe daha saplamacısı.
He. Nerede oturuyormuş bebe?
Bebe. Kayaçta.
Çağıraydın geleydi.
Çağır gel diyorum param yok diyor.
İki kaynataydı. He?
La gel hallederiz dedim.
Ondan sonra ikizi la aynı.
Gelirken gelirken sinyal yap dedim. Giderken biz halledeceğiz dedim.
Biz bırakırdık.
Gelirken sinyal yap dedim.
He.
Giderken her türlü hallederiz dedim.
Aynı yaşlardalar o.
Yo 17 diyor.
O daha küçük o zaman.
He ufak ama
Bana da özelden şey
O bir,
kalıp aynı.
yazdı. 19 ama 17 bilsinler çaktırma dedi.
o bir sürüm ondan iyidir yani.
He.
Bebe çok yalan söylüyor. <laughs> Gurur duydum lan bebeğiyle.
İş olmayan hep öyle mi la?
Şimdi bir şey diyorum şunu yapacağını diyorum ben Yakup abiye söz verdim yapmam diyor o da başladı.
<laughs> Vallahi
Niye öyle diyor? Hikayeleri attım görmedin mi?
gördüm gördüm. İşte arabaya doğru gidiyordum baktım.
Sen konuşmaları görmedin mi? Ben Yakup abiye söz verdim diyor.
Sabah işte gö- izleyemedim arabaya doğru gidiyordum arabada kar vardı.
Video 58 dakika açacağım sana. Instagram'dan gösteririm sana.
Allah Allah.
Tuz, tuz, tuz var mı?
Ee,
Tuz var abi de Serkan tuzsuz yiyor ya.
yo atın atın.
Hiç mi tuz atma?
Yo biz.
Yok yok siz bunu bunu zaten biraz pişiririz. Yarına köfte de biraz bırakırız.
Ee.
Yarına da yersiniz. Bunun hepsini kim yiyecek? Dört kişisiniz burada.
Vallahi Ramazan abi.
Şunu açayım mı?
O kuyruk yağı lan. O kuyruk yağı şey yapacağız. Onu tavuk köfte yaparken yanına koyarız.
Köfteye kuyruğu atılır mı?
O yanında duracak. Yani ağzının tadı işte çok şükür idare ediyoruz.
Nasıl abi işler nasıl?
Allah'a şükür diyor.
Şey geliyor mu abi? Ee, Mansur Başkan.
Mansur Başkan işte e, Allah razı olsun millete 150 lira dağıtmış.
He. He.
Kasaplardan alışveriş yapın diye.
Allah razı olsun var helal olsun.
Hem bir taşla iki kuş vuruyor işte.
He, hem esnaf kazanıyor hem ama direkt kasap değil mi?
Hep esnafı sevindiriyor işte.
Ee, ya marketten alınmıyor değil mi?
Direkt her kasaba gidin diyor. Balık balığa gidin yok.
Ha.
Markete gidin de markete gitmişler diyor.
Ha. Helal olsun görüyor musun? Adam neyi düşünmüş.
Marketten çekmemiş.
Küçük kasaplara demiş değil mi Alem?
Ya mahalle kasaplarınıza gidin demiş.
Küçük kasaplara, aile kasap, aile kasaplarına gidiyor.
Helal olsun be. Küçük esnafı düşünüyorsa.
İşte görüyor musun? Ha, Esnaf, esnafın halinden anlar. Başka ne olacak? Ne demişler ya? Tok açın halinden anlar mı? Anlamaz.
Keşke şey yapsa.
Eskiden eskiden kömür veriyorlardı ama
Allah razı olsun. Biz ne A partiliyiz ne B partiliyiz kardeş. Biz çalışanın yanındayız.
kömürü evet.
Aynen. Keşke şey dese.
Her zaman için çalışanın yanındayız. Fark etmiyor bizim için.
Keşke şey dese.
Millet kömürü geri satıyordu.
Kapısı bozuklar haber versin. Hesabını yaptıracağım. Kilitçi Yakup'a gidin yaptırın.
Yok olmaz o.
Bir de onu desin ha.
Olmaz. Olmaz o.
O desin niye olmasın?
Şahsa olur olmaz. Olmaz.
Kapısı bozulanlar kilitçi Yakup'a gitsin.
Öyle bir adam bu lan. Adam.
ben yapıyorum işte.
Evet.
Sen bırak ben yalandan tahmin ederim.
Ya iyi iyi bir şey yapan Allah razı olsun
Allah razı olsun
Tabii
vallahi Allah
vallahi.
canım Allah razı olsun.
yani milleti sevindirmiş.
Milleti için, devleti için kim ne kim ne yapıyorsa iyilik.
Belki hiç kıyma kaç aydır kıyma yemeyen adam geldi kıyma aldı, tavuk aldı çoluğuna çocuğuna.
Allah razı olsun.
Alamaz kıyma 100 liranın altında değil.
Allah razı olsun adam. He.
Şu al koydum şu.
Sen bunu dolaba böyle koyabilir misin? Biz birkaç parça alırız. Böylece alır mı dolap?
Alır abi.
Böyle hazır dursun sen.
Ben tavuk yemem. Ben kendimi köfteye hazırladıydım.
Tam sen köfteye de bu birkaç sen yer misin tavuk?
Yeriz abi ne olacak?
He ne olacak tavuk da yer.
Ben öyle yemek istiyorum.
Ben yarın tavuk yiyeceğim.
Yarın mı?
Tamam yarın da ye kardeş.
Yarın yersen Berkay var bak sana söyleyeyim sana kaptırırsın.
İçeri kar gömeyim mi bunların içine?
ne?
Yarın Berkay var değil mi la? Ana.
Yedin yedin.
Bebe Berkay'da ana Yakup bebenin de dişleri yok gördün mü?
Gördüm ya lan zaten he, aynı yerlerden yok.
Aynı yerden yok Berkay gibi. An-
İkiz olmasın oğlum kayıp olan kayıp olan kardeşim mi?
Vallahi ben de dedim kaybolan ikiz kaybolan ikizim mi dedim.
Yani şimdi
Berkay ben küstüm diyor. Beni çağırmayın bir daha dedi.
daha 20'li yaşlarda çocukların dişleri yok.
Ondan sonra şey Bebe ben Berkay'dan çok yerim dedi Yakup haberin olsun.
Vallahi de oğlum biz bir Berkay bir, bir Berkay bize yeter baba sağ ol, Allah razı olsun.
Ya ciddi diyorum. Oğlum birine yetişemiyoruz. Dedim birine yetişemiyoruz. İki, ikiyi ne yapacağız dedim.
Abi şurada paranın üstü.
İkiyi ne yapacağız dedim.
Şimdi
Az siftah olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah hayırlı uğurlu gelir.
Siftah Serkan'la inşallah. Biz bugün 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 iş olmaz.
Bakalım bereket mi getireceğim bereket. Ben koy.
Bugün kimse arabasını çıkartmadı.
Abi benim kapı bozuk vallahi istiyorsan ona bakalım.
Yarın yarın dona çekecek.
Ba- Bana demeyeceksin değil mi?
Gece bu geceden dona çekecek. Millet kapısını penceresini açamaz.
Bunu kediye köpeğe veriyorum bunları.
Olursa o zaman iş olur.
he onlar yaramaz.
Kedi...
Bahçe yani
He şöyle bir.
Şu kediye köpeğe atayım
şey onu ver.
Hı hı.
biraz da. İyi değil.
Sen bir şey vardı onu yıkadıydın nereye koydun?
Senin ka- kapın ne o?
Siyah mı abi?
Abi şu sağ
Evet, şuna, şuna bak.
Ne yapayım?
arka kapı açılmıyor abi.
Su, şuna, şuna bir su koy soğuk su.
Artık merkezi kilitten başka bir şeyden bilmiyorum.
Çok mu az mı?
Bir de şey abi.
Az bir şey elimi
Ha elimi
Onun dışında bir de kapının
ıslatacağım sadece.
ıslatacağım anladım.
kilitleri var ya abi.
Tamam dönmüyor.
Anahtar çevirmiyor. Artık yerini mi yemiş ne yapmış bilmiyorum.
Arka kapı merkezi kitle mi çalışmıyor?
Yeter mi abi?
O çok ya.
He-
İndirip kaldırmıyor mu?
Neyse dursun.
yok hani şeyde bile elimle bile gelmiyor abi zıgım.
O suyu neye kullanıyor? O dışarıdan şey yapacağım.
Açılmıyor kapı ne içeriden de dışarıdan.
Hallederiz abi. Suyu doldururum ben.
Aynen aynen abi.
Motor kilitlemiş onun.
He.
İçeriden sökeceğiz, açacağız.
Tavayı koyayım mı ısınsın?
Yok yok daha köfteye
Açılabilir mi peki abi?
İçeriden sökeceğiz, açacağız. Onun sana
şekil vereceğim daha.
Köfte zaten hemen kızarıyor.
motorunda o orijinal motorunu bulamazsın.
Hı hı. Sen aslında tavuğu bir taraftan
Zaten o motor tamir olmaz.
Tamam.
şey yapar, onu ayrı yapacağım ya.
Sökeceğiz. Anladın mı? O motoru
Hı hı.
Ne yapayım tavuğu mu yapayım?
Yok yok tamam.
e, iptal edeceğiz.
Ha, Pişirmeyi ayrı yaparız ya.
Onun yerine e, universal motor takacağız.
Bunu bir yapalım.
Tamam.
Şekil verelim ondan sonra.
E, bastı. Diğerleri çalışıyor mu merkez gibi?
Diğerleri çalışıyor. Bir tek şu şoför kapısı abi ikincide kilitleniyor. Bir kere basıyorum hepsi kilitleniyor.
Anladım.
Açıyorum. İkinciye basınca kilitleniyor komple.
Anladım. O şey değil.
Gel otur kardeşim.
Onu da diyorum ya sana sökeceğiz. Ee, ona uni- universal motor takacağız yani. Orayı da çalıştırırız. Yani çünkü hurdacılara gitmen lazım.
Bir de tabii abi hiç, hiç gerek yok.
Onun yenisini bulamazsın biliyorsun eski araba.
Şey şoför kapısına da aynısını yapacağız o zaman değil mi abi?
Şoför kapısına e, ikincisi de kilitleniyor diyor.
Aynen. Basıyorsun şık diyor hepsini kilitliyor. Tekrar açıyorum tekrar kilitleyince bu sefer şoförünki iniyor abi.
O motorla alakalı bir şey değil. O elektriksel bir alaka.
Yakup.
Onu gösteririz birine.
Köfte dayanmaz ya.
Hmm.
Biz arkayı yaparız.
Köftenin hepsini yapak Ramazan abi.
O universal motor ne tutar abi aşağı yukarı?
Kardeş kim yiyor? Ben yemek yemiyorum. Ben, öyle- ben benim yiyeceğim bir parça tavuk bir tane köfte yerim.
Abi parçasıyla beraber sana 350 lira olur.
Oo.
Parçayla beraber.
Ben kahvaltı yapmıyorum
Sen köfte yemeyecek misin?
Yaklaşık 2 saatte sürer.
ya. Ben kahvaltı yapmıyorum ki sabah.
On o zaman
Öğlen
Motoruyla şeyle beraber.
Yok.
önümüzdeki ay geleyim abi.
yemiyor mu kahvaltı abi sen?
Sende vize yok değil mi bir de?
Yok ben yemiyorum ya fazla.
Yok.
O zaman önümüzdeki ay geleyim abi.
Ben bazen sabah kahvaltı da yapmıyorum.
Yani e, demek istediğimi anladın değil mi?
Evet.
Ben öğlen akşam çok yemek yiyorum ya.
Şimdi onun yenisini bak şu anda kapının ne içeriden ne dışarıdan açılmıyor.
Sabah
Aynen.
Anladın mı?
Kilidini yuttu resmen şey yapmıyor.
İçeriden sökeceğiz.
çay hazır mı ki abi çay?
İçeriden sökeceğiz. Anladın mı?
Şey hazır mı Ramazan abi çay versin?
Yaklaşık 2 saat sürer.
Yok yok
O döşeme de
Ya.
He,
şimdi
nasıl sökülecek abi?
parçayla beraber biz
Yerleri de
gireyim mi?
sökeceğiz, sökeriz.
Çay ben çay içerim.
hmm.
Çay varsa ben başka, başka bir şey yok.
Biz sökeriz. O bizim işimiz.
Hmm.
Yakup. Faruk Usta'yla çekici çağırayım.
Çay var değil mi?
Abo ben çay demlemedim.
Demlemedi.
He.
Adam canı çok sıkkın Yakup Usta'nın.
Yok.
Sonra ya.
Canı çok sıkkın. Kimseye de söyle. Söyle lan. Madem aile olduk söyle. Açın. Yakup.
Hı?
Madem aile olduk söyle. Yüzün niye?
Ya yok ya yok. Ondan sonra mesajlar daha bir yazıyor da iyice moralim bozuluyor. Boş ver. Anladın mı? Ben iyice moralim bozuluyor. Ya abi şöyle abi böyle yapsaydın abi e, keşke oraya gitmeseydin. Anladın mı? Bu sefer iyice moralim bozuluyor. Gel.
İnşallah iyi olacak her şey ya.
İnşallah.
Allah büyük bir beladan kurtarmıştır belki.
Büyük mü oluyor Serkan?
Yo ben de öyle büyük yapıyorum. Geçen gördün abi. Abi ben ondan üç tane dört tane atsam yarım ekmeğe yeter bana. Kuru soğan da var arkadaşlar. Kuru soğan. Çok güzel kokuyor.
Bursa soğanı.
Sabah geldim ilk işim koltuğun üstüne bakmak anasını. Sen de benim kafayı bozdun.
Baktın mı koltuğa?
He?
Var mıydı gene?
Yok.
Ne var mıydı?
Senin haberin yok mu abi?
Kusmuk varmış geçen koltukta içeridekinde.
Kim yapar ki onu?
Cingarı.
Ben diyorum cin karı bunlar kedidir diyor.
Sen öyle bir şey olur mu? Bak Hazreti Hamza aklına gelsin. Hazreti Hamza Birkaç arkadaş da öyle şey yap- yaşadı.
Tamam.
Hazreti Hamza deyince, Hamza deyince kaçıyorlar mı? Yani işte bilmiyorum artık.
Hazreti Hamza'nın kılıcı keskinmişti değil mi? Yok kılıcı keskinmişti ben biliyorum.
Ha.
Kılıcı çok keskinmiş.
Bir hoca var sen, sana bir okutup üfletiriz olmasa. Sana senin evine
Kırşehir'de Kırşehir'de Kaman'ın hocası var biliyor musun? Duydun mu hiç?
Ömer, Ömer hocam abi.
biliyorum biliyorum.
Kırşehir'de Kaman hoca iyi bilir.
Ben git ya gittim.
O iyi iyi bir hocaymış usta.
Ben o hocaya gitmedim de yani öyle o, gitmem de hocaya pek.
Duymuşsunuzdur.
Yeri bile varmış. Belediye yeri bile vermiş ona.
E sen dua ettikten sonra herkesin duası kabul olur Allah'ın izniyle. Ama kalpten edeceksin hocam. Hocam hoca da yaptığı zaten o.
Kalbim, kalbim kirlenmiş benim abi.
Bilemez.
Senin kalbin temiz de.
Kimsenin kimsenin kalbinin temiz veyahut da kirli olduğunu bilemez.
Ha.
Ben kendime diyorum.
Hani millet diyor ya benim kalbim temiz. Ya öyle bir şey yok abi.
Ben hiç demedim öyle bir şey.
Yok öyle bir şey olmaz. Ka yani kalbini sadece Allah bilir.
Çağıracağım var mı?
Hı?
Çağıracağım misafirim var mı?
Gelirler.
Tamam. Gelecek var dedin zaten.
Ha, gelecek var. Saat 12 12'de gelecek dediler de.
Osman mı?
Saat daha.
Kim gelecek ki onun için?
Ya bir arkadaş sana bana bir şey yapmış böyle kulplu bardak yapmış.
Kardeş.
Gördün mü?
Ha, o kardeşim bana da attıydı.
He. Dedi zaten.
Bu kardeşimle de Instagram'dan tanıştık biz.
Öyle mi?
Bizi takip, takip, takip ediyor.
Her akşam her akşam YouTube'dayım abi ya. Vallahi var ya krize giriyorum ya.
Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin.
Bu da deli la, bu da deli bizim.
Ben, ben de delirmek istiyorum abi.
Aynen delirdi iyice. Allah işini gücünü rast getirsin.
Aha abi.
Akşam Ali ca- canlı şey yapıyor, şey geldi. Ahmet Başkan geldi. O da koronaymış. Bir kavga
He beni aradı.
Ya çok güldüm ya.
ediyor, bir kavga ediyor.
Vallahi şu canımın sıkkınlığından çok güldüm ona ya.
Kav, kav, kavga ediyor.
Beni aradı ya çok kötüyüm diyor ya.
Bazı Ali'ye kızıyorum oğlum öyle davranma bebeğe diyorum ya. <laughs> Kaynatıyor ya, kızıyor.
Ama
Gelme niye geldin? <laughs> Yani onu e, şimdi sana bir şey diyeyim mi?
Ben kızdım zaten o 61 yok mu dedim.
Ali onu atsın var ya çok tepki yer. Çocuğa niye öyle davranıyorsun? Niye şey yapıyorsun? Ha o da yani çıkmaması lazım.
Çok sevimli adam ha Ahmet Başkan.
Çok sevimli ya çok sevimli.
Bana şikayet ediyor bir şey olunca biliyor musun? Davut abi ne yapıyor diyor.
Ee, ben sana şimdi para vereceğim. Ali'ye ver. Sigara verecek şeye. Benden sigara al dedi. Şeye. Ahmet'e.
Ahmet Başkanı.
He.
Hasta, hastayken. Tamam.
Şşş, benden sigara istedi. Bana dua etti. Ayağım için.
Tamam.
Ben de ona sigara ısmarlayacağım. Ali'ye dedim ver parasını ben Serkan'la yollayacağım.
La kardeş adam kime kötü dese kötü çıkıyor. Kime iyi dese iyi çıkıyor.
He. Dedim parasını ben Serkan'la Serkan'la yollayacağım dedim sen
O kadar kalbi temiz.
Ama ben sana söyleyeyim bir kere Ankara gücüne dua...
Teker 2000 ne kadar?
22 mi ne ucuz Yakup bak beni dinle ben hallederim de.
Tamam ben sana...
Ankara gücüne dua et dedim. Bir beddua etti Allah belasını versin inşallah yenildi. Dört maç deplasmanda yenildi lan. Dua deme bak. Deyim de bak Yakup Davut Usta deyim ona dua et beddua etme deyim. Ankara gücü dört maç yenildi la.
Onun, onun kalbi çok güzel ya.
Etti etti işte şey yapsın Allah belasını versin onların dedi.
Onlara ayağın ediliyor, ayağın oluyor işte onun kalbi.
Şimdi o zaman bunu güzelce ne dolaba sen Serkan.
Efendim abi.
Şunu dolaba koy burayı biz şey yapalım.
Serkan dolabı Serkan'a şimdi bunu verirsen döker abi. Dur sen. Hiç elleme Serkan.
Vallahi mı?
Beceriksizim ben.
Heh.
Tamam.
Getireyim mi?
Yo yo dursun. Ben oraya düzenleyeyim.
Şu kuyrukları önceden atarsınız. Tavuğu ayrı orayı pişirirsiniz tamam mı?
Tamam.
Şuraya yeter size.
Sen de ya abi öyle olmaz.
Ya ben bir parça alırım ya ben öyle.
Vallahi üzülürüz. Üç tane de koy da sen de üzülürüz.
Ya ben yerim bir tane ondan bir tane bundan yerim o kadar da değil. Çay içerim ben ya sağ ol. Yerim niye yemeyeyim?
İşte.
Kim gelirse de zaten takviye yaparız. Aç.
Ama sen de şöyle bir ye.
Sen bunu şeyi ne yapacaksın? Şu kasap şeyin üstünü örtek mi? Kağıdını.
Abi.
Heh, geliyorum dur.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Şunu alsana be.
Bu ne?
Bir, bir, bir şey ver Ramazan abiye.
Yok karışım yaptık lan. Karışım yaptık hiç gerek yok.
Onu yarın yaparsınız ya.
Şunu koydu da ya.
He he o pul biber o.
Senin karışımın abi.
Ha o ondan yarın atarsınız biraz. Şimdi
Serkan.
Hiçbir şey getirme. Ben de getirdim.
Dur. Şunu sen
Yani iyi olmadı ya daha, daha
Dur abi bir dakika. Yo tırnak batını aldım ya kardeş. Bir tırnağın bat at, şey yapmıyor da o.
Ben hiç uyumadım la gene.
yarın size bol bol yeter.
Çok bile abi.
He?
Gerçi Berkay geliyor ya.
<laughs> Adam adamı
Be-
Bunu
diye diye olur ya.
Berkay, Berkay, Berkay dipsiz kuyu abi ne atsan gidiyor.
götüreyim mi?
Löp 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 löp.
O yaşta öyle olur ya. O yaş he ne yapsın ama bir gün bu olur da o.
Dişte yok ya bu direkt yutuyor. Yemiyor, çiğnemiyor.
Bir gün bu olur garibim de.
La. Keşke Ümit abi de olaydı ya.
Burada pişer mi Ramazan abi sence? Soğanla ateşinde.
Pişer pişer. Her yerde pişer hadi.
Dur, koyayım mı tavayı?
Şimdi onu ayrı bir şey yapacaksınız ya onu işte şunu da kaldırak.
Koyayım mı Ramazan abi ısınsın?
He siz. Bunun lavabo yok değil mi?
Sobayı kapatırsan.
Şunu dışarı bir götürelim ben.
Şunu ne yaptın dedin sen?
Şu yarın yapacağız onu ver koyayım.
Ee bak bu saklıyor onu.
Karıştırdık biz attık.
Tamam.
Ver.
Bu kadar ekmeği ne yapacak dört tane ekmek ama?
Gelen olur diye.
Gene bu saatte kahvaltı yapmıştır yani. 11 mi saat? 11 oldu.
Allah.
Bardaklar gelecek, misafir gelecek.
Abi şuranda şey var evet.
Tütün vereyim mi Ramazan abi?
Abi
Ha, içeriz abi.
Tütün vereyim mi?
yıkanacak edecek bir şey var mı?
Gel dışarıda çek de. Gel.
Tamam. Ben içmeyeceğim de sana vereceğim tütün.
Haber ver içeyim. Ben şu elim yağlı ara, elimi şey yapayım.
Abi şey yapsana.
Dur ateşle vereyim.
Dur, dur abi.
Sana da tütün alak mı?
Yo, yıkayacağım elimi de köfteleri de pişireyim de öyle yıkayacağım.
Olsun şey. Tamam sen s- şey yapana kadar.
Sen içiyor musun?
Yok abi sağ ol sonra içerim.
Şey yapana kadar.
Valla beraber, seninle beraber sonra içeriz abi.
İç la bir tane. Çakmağı kaybettik ya. Ha.
Aha dur abi ben ateş edeyim ya.
Hallet.
Al abi.
Al bir tane yak. Sigara içiyorsan tütüne dön.
Abi bir tane
Hayat çok pahalı.
Değil mi?
Dön kardeş. Yarın evleneceksin.
Ciğer,
Hatta bırakabiliyorsan bırak.
ciğerlerim bayram etsin abi.
Bırak bırak. Bak bunu bırakana bir şey demeyiz.
İnşallah abi.
Kötülük yapın ama kendinize kötülük yapmayın. Sen iyi bıraktın.
Ben ne yapayım?
Sen iyi bıraktın usta.
Ben ne yapacağım? Aklıma.
Allah'a sığınacaksın. Ne yapacaksın her zamanki gibi.
Ne yaptın şu cici?
E?
Cici olay ne oldu?
Eve bıraktım. Eve bıraktım gece beni arıyordu.
Niye? Ben niye eve bıraktım diye. Evde kim var?
Vallahi bıraktık evini oraya da kardeş hani ne yapayım da gece.
Ya ya.
Git evine git evine değil mi? Hani çözüm değil ki değil mi dışarılar? Sokaklar çözüm mü?
Yok canım çocuğum.
Ha biz yıllarca sokaklarda gezdik kaldık da ne oldu? Değil mi?
Ben bu havada dışarıda da kalınmaz usta.
Ha ben sabaha kadar uyumadım. Hiç uyumadım gene. Belli oluyor mu gözlerimden gene? Puding yedirdiler ne?
Saçlar ne çabuk uzadı lan.
Çabuk uzasın. Ben sağlıklı bir adamım saçım konusunda.
Valla.
<laughs> Çok sağlıklıyım. Acıyor mu?
Yok ya acı da yok da şey yapıyor. Aslında bir, şöyle bir şey var. Yatsam o yara da iyileşir de işte geziyoruz ya.
Kardeş nasıl ya? Aa dükkanına geleceğim belki.
Geziyoruz ya işte. Basıyoruz mecbur.
Mecbur geleceğim. Bazen 2-3 araba yakalıyor.
Onu tabii canım yapacak bir şey yok. İşte ge, ge- gezdiğime vuruyorum yani yaranın ağrı.
Gelirin olsa şey yaparsın. İyi olana kadar çıkma.
Ya bir düzeleydi Allah'ın izniyle.
Sıcak olsaydı gene iyi olurdu.
Tabii canım sıcak olaydı.
Hava çok soğuk kardeş.
Soğukta soğukta işte şey yapıyor mecbur yapacak bir şey yok.
Sen daha soba yakmasan perişan olursun. O ayak var ya gider. Ateşe basabilsen aslında dayansan.
İyi.
Sıcak suya sokabilsen ayağını direkt.
Ne yapacağım?
Hemen iyi olur kaynar.
Ya tendonda bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum zaten. Kurban olayım Allah'a da.
İnşallah yoktur.
Yaranın e, kapanmaması biraz. Yara e, biraz çabuk kapanır.
Bizimkiler gelsin de ben de sigara içmeye çıkayım. Seni yalnız bırakmak istemiyorum.
Ya git.
Seni yalnız bırakmıyorum gördün mü?
Nasıl güzel mi tütün?
Güzel güzel.
Valla tütüne dönün hatta bırakabilen bıraksın. Sana çakmak hediye edeyim.
E, Yok çakmağım var benim ha.
Al abi.
Senin var. Yok nereden aldın?
Ben Ankara güçlüyüm. Masada gördün mü?
He.
Afırtırım.
Geliyorum ben de içeyim.
Hadi iç bakalım.
Kar var mı abi ettikte?
Var var. Bizim orada daha çok var var.
Böyle Et, Esertepe falan daha yüksek ya oralar daha iyi.
Felaket oralar abi. Hele Ufuktepe o. Tam senin iş yapacağın iş yapacağın yer abi. Kapılar hep donuyor orada.
Değil mi? Oradan gelir canım.
Vallahi bak. Eh,
Hayırlısı olsun bakalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.
Ya şöyle bir şey var şimdi. İş geliyor da işte yapmak önemli.
Evet.
Yapabilmek önemli anladın mı? İşte ayaktan dolayı pek şey yapamıyoruz işte. Anladın mı abi? Eğilip kalkamıyoruz işte oturamıyoruz.
Bugünler, bugünler de geçer Allah'ın izniyle.
İnşallah abi.
İnşallah bakalım Allah hayırlısını versin işte.
Nerede hani?
Allah. Sağlık.
Senin bebe nerede okuyor, o, o- o- oynuyor? Gölbaşı Spor'da.
Gölbaşı'nda. Yarın maçları var işte evet.
Gençlerde. Gençlerde.
Ne? Gölbaşı'nda ya geçti.
Gençlerde. Nerede, hangi hangi şeyde oynuyor?
Yarın maçları var da ertelenmesi tabii. Kaleci işte.
Kaleci. he. Atıyorsun da ben kaleci mi, kale şey mi, şut mu çekiyor? <laughs> Ne yaptı belli değil.
Kaleci abi kaleci.
Ee, toparlasan da ben bir şey yaparız. Penaltı çekişiriz.
He.
Ben artık oynayamam da.
Ben aman abi ben topa mupa vuramam ya. Ben kurban olayım Allah bir düzeleyim benden.
3 ya şöyle 2 3 3 3 4 ay sonra.
İnşallah ya abi maçı batsın.
Benden uzak olsun. Top mop benden uzak olsun. Ben hayatımda bu kadar korkmamıştım toptan. Korkacağım aklıma gelmemişti yani. Ha bir dese ki he.
Değil mi abi hiç ummazdım.
Hayatımız yani meşin, meşin yuvarlakla geçti. Düşün abi hayatın yani.
Sen topa mı bastın? Ayağın topa mı bastın?
Yok abi ya o bir topu hareketlendik gitti. Yani hayatımız meşin yuvarlakla geçti yani.
Evet.
Çocukluktan tut bu yaşa kadar. Yani ko- ko- toptan çekineceğim, toptan korkacağım hiç aklıma gelmiyor. Çocuk, çocukların antrenmanına gidiyorum şimdi. Çocuklar top oynuyorlar. Dedim az durun diyorum ben geçeyim. Ondan sonra topa vurun.
Ondan sonra.
Hani düşün o kadar korktum ya.
Hmm, o kadar abi.
Hayırlısı bakalım.
Kardeş çok yattım ben ya. Kalp ameliyatı, beyin ameliyatı gören adam iki ay yatıyor.
Ne diyorsun abi?
Evet sen 6 ay.
Çıkıyor ben altı ay yattım ya.
Gerçi doğru diyorsun abi bayağıdır sen de varsın. Ben o geçen videoda senin o halini gördüm de dedim.
1 Temmuz ya.
Durum demek ki bayağı ciddi.
Arkadaş benim ayağımın halini resimlerini göstereyim abi bu ne dersin ya.
Allah Allah.
Yani öyle şey mi olur dersin ya. Bakamazsın. Boylu boyunca yarık. Dikişler tutmadı.
Üf üf üf.
Alttaki dikişler yukarı çıktı, üste çıktı. Yani bildiğin ciğer gibi yani böyle paramparça. Yani şu hale bile getirme yani millet gördü, görüyordu eski haliyle yeni
Sen abi limon. Allah kardeşim
Evet evet.
halini.
uyutmadın beni ya.
Yani iyi dayandık yani iyi çektik. Canlı canlı iki defa canlı canlı iki üç defa canlı canlı kestiler.
Ne diyorsun abi?
Birinde tutmadı, öbüründe şey yaptılar.
He. Yani işte bizim de şeyimiz o ya işte bizim de sınavımız o ya ne bak.
Sınavın o işte. Hayırlısı Allah'tan, hayırlısı.
Onda da vardır bir hayır dedik işte kurban olayım Allah'a.
Ama hayatta sağlıktan güzel bir şey yok. İlk önce sağlık.
Tabii ya. Parasının Allah belasını versin. Ne parası? Kuru ekmek yerim yine şey yaparım abi karnım doyar.
Tabii canım.
Sağlık olmadı mı hiçbir şey olmuyor reis.
Allah sağlık da versin, para da versin herkese inşallah.
Aynen öyle.
İşte böyle olunca aklımız başımıza geliyor abi. Yoksa bilmiyoruz da sağlığın kıymetini.
Yani tabii canım.
Bak mesela sen anlatınca yani şöyle şükrediyoruz yani.
Tabii canım.
Doğru diyorsun.
Ne yapacak bir şey yok. Biz neyi bekliyoruz abi biz? Havanın ısınması mı?
Ee, pişiririz.
<laughs> Hava ısındı abi.
Sen ayrı video yapacağım dedin ya.
Ee, biz şey yapalım abi tamam biz onu kaç dakika olmuş? 21 dakika arkadaşlar. Köfte yapacağız. Ee, bu birinci bölüm bu. İkinci bölümü de e,
Selamünaleyküm ben geldim.
Deri Serkan'la.
e, Serkan Sorkunlu'nun e, kanalında yanacağız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.